Ben Metin Yıldıztaş, Şanlıurfa'da bayan kuaförü işletmecisiyim. Ortalama 25 yıldır Urfa'da bu işi mesleği yapıyorum. Tüm Türkiye, tüm dünya ayak uyduruyor ki ayak uydurmak zorunda. Zaten sosyal medya sayesinde tüm modelleri birbirimize kolay bir şekilde erişebiliyor yani. Çok rahat bir şekilde yeni modellere adapte olabiliyoruz. Tabii bundan 10 yıl, 15 yıl önce sosyal medya bu kadar aktif değilken eskiden bize dergiler, kataloglar, CD'ler falan gelirdi. Oradan modellere ulaşmaya çalışıyorduk ve bu çok zordu. Ama şu an dünyanın öbür ucunda yapılan bir işlemi hemen anında, bir dakika içerisinde Türkiye'de görebiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Sosyal medyayı da çok seviyorum, kullanıyorum. Kullanmayı da tavsiye ediyorum. Şöyle söyleyeyim, uyduruyor. Canavar gibi gençlerimiz var, gümbür gümbür geliyorlar ve mesleklerine, işlerine çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Ayak uydurduklarına inanıyorum ve çok daha güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. Buradan hepsine sevgiler, selamlar bu arada. Zaten bizim artık kuaförlükten ziyade, modelden ziyade artık ihtiyaç haline geldi kuaförlük. Yani çok mutluyuz, mükemmeliz. Açık bir meslek. Ben herkese diyorum, özellikle de bu son zaman, yanlış anlaşılmasın, medyada beni linçlemesinler lütfen. Herkes okul okumak zorunda değil. Herkes okul okursa, herkes üniversite mezunu olursa, herkes öğretmen olursa, doktor olursa kim manav olacak, kim kasap olacak, kim kuaför olacak? Mesleğe yatırım yapın lütfen. Gençlere tavsiyem. Özellikle de bizim sektörde çok iyi yerlere gelebilirler. Salonumuzda bir şeye dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bir kuaförde saat bulunmaz. İki ise kumarhanelerde saat bulunmaz. Çünkü kadınlar burada saati zaman nasıl geçirdiklerinin farkında değiller ve çok keyif alıyorlar.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Ben